Denizli Honaz'da Anıl'ın yanındayız. Köpeklerini çekiyoruz. Ziyarete geldik. Şimdi kendisine tanıtacağız. Köpeklerini tanıtacağız sizlere. Başlıyoruz. Şelale Restorant'tayız.
Herkese iyi akşamlar. Anıl kardeşim iyi akşamlar.
İyi akşamlar abi, hoş geldiniz.
Kö- e, akşam vakti geldik ama köpeklerini görmeye biraz geç oldu. Çekim o yüzden e, bu ışıkların arasında olacak. E, köpeğimizi tanıyalım. Se- önce seni tanıyalım daha doğrusu.
Ben Anıl, e, Denizli'de oturuyorum kendim.
Evet. Evet.
Şe e, Şelale Restoran'ın sahibiyim kendim. E, köpekleri <clears throat> hobi olarak yapıyorum. Sevdiğim için yapıyorum.
Evet. Soylu köpekler bunlar değil mi?
Evet, soylu.
Yani bilinen köpekler.
Evet abi.
Bu köpeğimizin e, soyu hangi soydan gelme?
Bu köpeğin babası e, Zambacı Beyaz. Anne, annesi Şunkar'ın torunu oluyor kendisi.
Evet.
E, zaten Türkiye'de de bilinen bir köpek.
Evet.
E,
dört beş kardeş hep bunlar e, isim yapan köpekler değil mi?
e, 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 evet abi.
Bilinenler. Camiada bilen camialar ki hepsi biliyorlar zaten.
Evet. Be- Beyaz Herkül dedim mi Türkiye'de bilmeyen yok hayvanımı.
Güzel. Kaç santim bu köpek?
Köpeğim yaklaşık seksen altı seksen yedi santim civarlarında.
Kilosu nasıl?
Kilosu yaz sezon olduğundan biraz zayıf ama seksen seksen beş kiloları görüyor hayvan.
Tüye girmeye başlamış ufaktan. Aşağı yukarı.
Evet.
Yaşı kaç yaşında?
Hayvanım dört yaşında.
Güzel.
Normal standartlara göre muayyer bir hayvan.
Güzel. Güzel. Ebatları zaten büyük bu yani bayağı büyük bu ebatları var belli.
E, evet. Evet abi.
Yavruları var mı?
Yavrulara e, şu an dişim var. Ona çektim. Bir de birkaç tane dişiden hamile şu an yavruları olacak.
Güzel. İyi burk elde etmek lazım.
Evet.
Biraz yürütebilir misin? Şu, bu ışığa doğru biraz. Evet. Çok neşeli bir hayvan. Oo, güce kuvvete bak. Anıl'ı kö köklüyorlar, götürüyor. <laughs> Maşallah maşallah baksana. Çok güzel.
Fizik yapısı falan çok güzel.
Çok güzel. Hep arkalar markalar hepsi çok güzel. Yani döş sağlam.
Nereden memnunsun köpeğe?
Kırılmış da ya.
Evet.
Ee, kendimiz tekrar yanlış kaynadığı için tekrar bir daha kırdırdık.
Evet. Yeniden.
O yüzden yeniden şu an hayvanın basıyor. Bir sıkıntısı yok.
Güzel. Güzel. Geçmiş olsun.
Sağ olun abi.
Tamam. Diğer diğer köpekleri görelim sırayla.
Diğer köpekleri de bakalım mı?
Diğer köpekleri de getireyim ben size.
Tamam. Ba, ba, şey yapalım.
Tamam, şöyle giderken de çekeyim yürüyüşünü falan.
Evet. Oy maşallah. Oy. Evet. Bu köpeğimiz de Serbo. Ee, bu köpeğimizi yakından tanımak istiyoruz. Anıl kardeşim bu köpeğimizden de bahseder misin biraz?
Köpeğin adı Serbo.
Evet.
Bu da bizim burada e, Vays'ın oğlu Paşa vardır.
Evet.
Denizli'de.
Hı hı.
Bu torun oluyor kendisi.
Evet.
Bab- babası aynen Paşa'nın torunu olur kendisi.
Paşa'nın torunu. Evet.
Babası Kulakçı Kara. Ee, köpeğim Normal köpek standartlarına göre basarlar olsun, kendisi olsun düzgün.
Evet, ayaklar bayağı farklı.
Evet. Ee, bu hayvanım seksen üç seksen dört santim civarlarında.
Bu kaç santim? Evet. Kilosu nasıl?
Ee, kilosu yaklaşık yetmiş kilo bandında hayvanın.
Evet.
Ee, kendisi muayyer güzeldir hayvanım.
Evet. Güzel. Güzel.
Hızlı bir köpeğe benziyor bu.
Hızlı, genç bir hayvan yani. Ka- kaç yaşında takriben?
Hızlı. Hayvanım şu an otuz dört aylık.
Belli zaten genç.
Evet.
Kıpır kıpır. Baksana duramıyor yerinde yani.
Ge- genç, genç,
Şöyle bir hızını görelim ya bu köpeğin.
Evet.
ge-
Birazcık şöyle yürü, yürütürsen.
Bomba, canlı bombayı görelim.
genç ve serttir kendisi.
<laughs> Şimdi belli baksana.
Ayrıyetten.
Kıpır kıpır maşallah. Bak.
Köpeğimizi biz kendimiz ürettik.
Evet.
Kendimiz çıkarttık piyasaya.
Kendi, kendi yetiştirdin köpek yani.
Evet, ke- köpeği kendimiz yetiştirdik.
Evet.
Her zaman da her yerde hakkını veriyor hayvanı.
Çok güzel. Güzellik yarışmalarına katılıyor değil mi?
Evet, güzellik yarışmalarına katılıyor.
Güzel. Çok, çok güzel.
Güzel bir hayvanı.
Çok güzel. Ma- maşallah.
Şu an, şu anda da e, güzellik yarışmalarında da iyi gidiyor.
İyi gidiyor.
Evet.
Güzel. Güzel. Başarılar diliyoruz.
Teşekkürler.
Ee, bu diğer köpeğimiz olan neydi?
Evet.
Sarı olan.
Barbaros'u O da Weiss'ler.
O, o da o da Weiss'lardan galiba değil mi? Bunun da bir tarafı Weiss.
Bunun da bir tarafı. Bu anneleri bir.
He, babalar ayrı.
Anneden kardeş, e, babaları ayrı.
He, güzel. Güzel. Bir, bir de bir de o Weiss'ımızı görelim.
Baba Weiss'ımızı görelim.
Tamam, şunu bir tur atalım şöyle etrafında.
Bir tur, bir tur atalım bunu. Evet.
Bir yürüyüşüne bir bakalım arkadan.
Baksana gen, genç hayvan olunca kıpır kıpır.
Çok daha fazladır kendisi.
<laughs> Maşallah. Çok güzel, çok. Güzel güzel. Allah'ım. Sağ. Köpeğimiz de Weiss'lardan Barbaros. Bu da genç bir hayvan. yirmi ne kadardı?
yirmi aylık abi.
yirmi aylık. Çok çok güzel. Bunu da ışığa doğru şöyle alalım bak.
Gel oğlum.
Bunda maşallah var. Bunu da tanıyalım. Bu da genç, bu da çok genç bir hayvan maşallah. Maşallah baksana kıpır kıpır. <laughs>
Otur.
Evet. Bak bak bak. Oy, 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 oyun arıyor.
Dur oğlum.
Genç olduğu için tabii tabii.
Oyun var ya.
Oyun arıyor maşallah oğlum. Gel. Gel bakalım. Gel bakalım.
Bu hayvanımız yirmi aylık abi.
Köpe kö
İsmi Barbaros.
Evet.
Ee, Serbo ile anneden kardeş olur kendileri.
Az önceki köpeğimizde.
Evet.
Evet.
Ee, babala, babası efsane Uşaklı kasap vardır.
Anne bir, baba ayrı onlar.
Kasabın oğlu babası olur.
Uşaklı kasap.
Evet. Kas, kasabın oğlu olur kendisi babası.
Evet. Evet.
<clears throat> Köpeğin muayyer genç hayvan.
Ka kaç e, ebatları? Yüksekliği kaç santim?
Bu hayvanım seksen üç santim.
Evet.
Ee, sallı, güzel. Basarları da düzgündür hayvanımın.
Bunu da eniklikten büyüttün galiba değil mi? Senin kendi köpeğin yani.
Bunu, bu, evet, kendi köpeğimiz abi bunu da.
Güzel. Peki kaç kilo tahminen?
Hayvanım şu an yetmiş kilo bandındadır abi.
Güzel.
Güzel. O, o, orta üstü bunlar artık değil mi?
yetmiş kilo bandında. Evet.
O, ortanın üstü maşallah çok güzel. Zaten renkle tam Vice'ın birebir yansıtıyor.
Bu şeye benziyor. Süllerle, süllerle sarıya benziyor kendisi.
Süllerli sarıya.
Evet.
Hmm, çok güzel. Çok güzel.
Marifetlidir hayvanımız.
Evet. <laughs> Çok, şeye, e, müthiş oynuyor. Şimdi üstümüze de değmesi istiyoruz ama enerjik olunca maşallah çok neşeli bir hayvan.
Hayvanım.
Biraz sos, e, insan içine çıkmamış mı bu köpek?
Yok. E, bu evet yeni yeni alışıyor.
Çıkmamış. Yeni yeni mi alışıyor? Evet.
Evet, güzel. Biraz bunu da yürütelim böyle e, Anıl kardeşim.
Yürütelim abi.
Hem ebatları boyu gözüksün, belli olsun. Senin dozere benziyor biraz. Baksana kıpır kıpır.
Senin olmasın.
Art bizim diyelim. <laughs> Maşallah baksana. Çok hareketli, çok. Çok da yakışıklı bir hayvan ha, baksana. Tüyü müyü falan çok harika.
Hayvanlar şu an tüyde olduğu için.
Evet, evet, tam tüy mevsimi.
<coughs> Tabii.
Aynen tüy mevsimi olduğu için.
Ama güzel bakmışsın.
Kendi üretimi. Evet.
Ee, emeğine sağlık Anıl.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Evet.
Var mı buradan izleyenlere söylemek istediğim bir şey camiaya?
Evet.
Camiada yarışmacı arkadaşlar herkese başarılar dilerim.
Tamam, güzel.
Hayvanımız genç hayvan.
Evet.
İnşallah sezonda kendisini gösterecektir.
Güzel. Güzellik yarışmalarında e, kendi kan hattını, yapısını, kalitesini, ayak hatlarını, kasasını gösterecek.
Aynen. Evet.
Önü açık, yolu açık.
Önü açık, yolu açık.
Biz de başarılar diliyoruz sana sezonda.
Sağ ol.
Gör.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Çok sağ ol misafir ettiğin için bizi. Sağ olasın.
Siz de sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Herkese selam. Kanalımıza abone olun. <laughs>
Kanala abone olup destek çıkın.
Evet.
Arkadaşlar.
<laughs> Aynen. Teşekkür, teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Bizi takipte kalın.
Evet. on üç aylık bir enik değil mi? Aman aman yavaş yavaş. Maşallah iyi de bakılmış. Bu Poyrazlı değil mi? Poyraz soyu.
Mengene Poyraz'ın torunu. Mengene Poyraz'ın torunu bu da.
Anası, ana tarafı ne oluyor bunun?
Anası da Canlarlardan.
Oo güzel enik ha. Anası candarların.
Evet.
Şöyle bir yürütebilir miyiz? Bir bakalım. Ha, evet.
Güzel.
Gel bakayım. Maşallah maşallah. Şöyle. Şu tarafa doğru yürüt bakalım. Ha, çok hareketli ya maşallah. Fiziği miziği çok düzgün değil mi?
Göğüsü falan çok kalın.
Ha, çok güzel.
Serkan abinin köpeği Yalvaçlı.
Aha. Yalvaçlı Serkan
Serkan Kavas.
Serkan Kavas'ın köpeği Yalvaçlı.
Sağ olsun, gidin bakın orada köpek.
Evet. Ay maşallah çok güzel ya, tipi mipi yakışıklı köpek ha.
Çok güzel bakıyor köpeğe.
Aha, evet evet ilgilenmiş belli. Maşallah.
Sahibi burada yok ama.
Daha da güzel olur bu köpek.
Gördüğünüz gibi.
Daha güzel olur abi. Tüyü falan çok güzel bakımlı.
Evet evet. Değil mi?
Bayağı bak bu Serkan abinin emeğine sağlık.
Heh, gel bakalım şöyle bir yürüsün bakalım.
Orada köpekler olduğunu biliyor herhalde.
Evet evet. Gel. <laughs>
Daha dokunmadan.
Daha uzaktan.
Hoş. Hadi git.
Gel bakayım.
Hadi git.
Maşallah. Evet, teşekkür ederiz. Maşallah, güle güle beslesin sahibi inşallah.
Abi Yalvacımızda güzel köpekler var ya.
Evet evet, güzel maşallah. Yalvaç'ta Ramazan'ın oradayız.
Senin de şansın yok.
Köpeği hakkında bilgi verecek. Şöyle mikrofonu vereyim kendisi.
Selamünaleyküm. Hayırlı bayramlar öncelikle. İşte biz de Yalvaç'ta ikamet ediyoruz.
Evet.
Köpek sevgisi bizde de var.
Evet.
Emek veriyoruz, bakıyoruz, seviyoruz. Hobimiz.
Güzel, emeğine sağlık.
İşte bir tane güdük ırkı besliyoruz şu an.
Şöyle çekeyim ben köpeği. Adamcı.
Adamcılık var.
Tam olarak nedir anasını babası?
Bu Nevşehirli Ali Aydoğmuş'taki Mayday torunu.
Öyle mi?
Anne tarafı da Aksaray Çakır'ın torunu.
Tamam. Biraz sakin ya.
Şşt. Agresif biraz.
Evet. Kaç yaşında bu köpek?
Şu an iki buçuğunu yeni geçti.
İyi, güzel. Daha genç, çok genç ha. Bunu gezdirmesi de zor olur ha.
Aynen, aynen zor oluyor Yener abi.
İyi bakalım. Güle güle besle.
Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Tüyü başı hayrını gör.
Allah razı olsun abi.
Eyvallah.